Aşık olmak böyle bir şey herhalde. Sanıyorsunuz ki her şey yolunda. Sanki dünyada hiçbir sorun yok. Bulutlu hava gidiyor, ruhunuza ışık giriyor. Suratınızda hep bir gülümseme. Ben bu durumu çok sevdim. Hemen planlar yaptım. İlk etapta işimi gözden geçirmeye karar verdim. Yaptığım işler daha iyi olmalıydı. Ve en önemlisi bu yaşadıklarımı film yapmaya karar verdim. Uzun süredir yazmadığım filmimi yazma vaktim gelmişti. İçimdeki ses. Hoş geldin Ayşıl.
Hoş geldin kızım.
Merhaba.
Ay peri gibi.
Ne kadar açık.
Bunu kutluyoruz.
Hristiyan mı acaba? Kapıda kaldın çocuğum. Gel içeri.
Evet, kapıda kaldın Ayşıl. Hadi gelsin içeri. Gel gel. Evet hanımlar, dikkat ediyoruz. Oh! <laughs> Harika.
Döküldü.
Evet.
Ben bir bez bulayım.
Anneciğim dur dur ben hallederim.
Annemi? Annemi dedin o? Ayşıl'cığım o nasıl söz öyle? Yani ağzından neler çıkıyor öyle? <laughs>
Tipine sıçayım.
Evet. Bugün benim için çok önemli bir gün. Hatta en önemlisi diyebilirim. Ayrıca çok da heyecanlı. Neden derseniz, aşık olduğum adamın çok değerli annesiyle tanışıyorum.
Sonunda biri bana aşık oldu.
Ay bunu ben mi doğurdum acaba?
Eğer oğlunuz bana evlenme teklif ederse ben de sizin gelininiz olacağım.
<laughs> Ayşıl'cığım ne evlenmesi? Yani daha birbirimizi tanımıyoruz bile. Ne olur evlen benimle, ne olur ne olur yalvarıyorum sana evlen benimle. Ee, ayrıca ailelerimizin verdiği kararlar Ayşıl'cığım çok daha önemli.
O zaman içelim.
İçelim.
Anneni niye koymadın?
Aa, annem hiç geçmez.
Ama bu içki değil ki. Yani gazoz gibi bir şey.
Evet anne, bildiğin sosyete gazozu. Azıcık biraz koyayım sana tadımlık.
Ay yok siz için. Ben içmeyeyim sağ olun.
Peki. Aşkımızla.
Aşk mısın?
Annen hoşlanmadı benden.
Aa, ya niye böyle düşünüyorsun ki? Yani benim annem yeni tanıştığı insanlara karşı biraz soğuktur.
Ben anlarım, hoşlanmadı benden.
Allah Allah.
Ya niye böyle oldu ki? Halbuki ben annemi çok sevmiştim.
Buldum. Annenin benden niye hoşlanmadığını öğrenmeni istiyorum. Mesela nelerimden. Farkında olmadan bir hata yapıyor olabilirim. Ya annemin hoşlanmadığı bir şey mi söyledim ben acaba? Evet evet. Ya bunları öğrenmeni istesem senden.
<laughs>
Ne olur, ne olur, ne olur. Yardım et bana.
Tabii ki öğrenirim ben hemen.
Öğrenince hemen ara, tamam mı?
O hemen ararım.
Geç de olsa ara.
Hemen arayacağım.
<laughs> Öp beni.
Aa.
Annem bakıyor. Ee, <laughs> muhakkak ara, tamam mı?
Tabii ki ararım ben.
Öptüm.
Ay, ben de öptüm.
Bir, eve ayakkabıyla giriyor.
Ayakkabı,
İki, içki içiyor.
içki.
Üç, açık giyiniyor.
Ama çok tatlı değil mi?